Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü video konum bu gülü toprak saksıdan şu görmüş olduğunuz plastik saksıya geçireceğim. Çünkü toprak saksının içerisinde bir türlü mutlu olmadı. Çünkü güller suyu çok seviyor, bildiğim kadarıyla öyle. Toprak saksıda suyun fazlasını kendi bünyesine aldığı için bir mutsuzluk, bir dengesizlik oldu orada. Bir yerini değiştireceğim. Bir tebdili mekanda ferahlık vardır sığınaraktan ben de gülün saksısını değiştireceğim. Onu bu saksının içerisine alacağım. Bu saksıya da arkadaşlar ben bir sürü şey ektim. Bir türlü olmadı ama belki kısmet gülündür. Bir de onu deneyelim bakalım. Oldukça büyük, böyle bir yirmi yirmi beş litrelik dev bir saksı bu. Gülü bir onun içerisine alacağım. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle birazcık toprağını havalandırıp bir yumuşatayım. Sonra bakalım artık yavaş yavaş nasıl çıkartacağım. Epeyce de dikenli, büyük. Evet arkadaşlar, şimdi önce gülün şu bağını bir çözeyim, sopasından ayırayım. Bu gülüm benim çok güzeldi. İki yıl oldu ben bunu alalı. Bu yıl hiç güzel açmadı. Sadece bir kere açtı. Onu da paylaşmışımdır kanalda. Bir mutsuzluk hissettim. Sevmedi yani bu saksıyı. O yüzden ben de bunu buradan çıkaracağım. Nasıl olsa Eylül ayına da girmiş oluyoruz artık. O vahşi sıcaklardan bir şekilde kurtulduk gibi. Şimdi ufak ufak çıkartmaya başlayalım. Kökünde çok zarar vermek istemeden. Biraz zor olacak sanki ama bakalım. Vallahi biraz zorlayacak bu beni. Ama ben zor işleri severim arkadaşlar. Biraz inatçı bir yapım vardır. Evet. Vallahi biraz güç gerektirdi. Güzel sarılmış aslında saksı, toprağa sarmış ama nedense çok büyümedi. Evet. Bu mis gibi kokulu yedi veren cinsi bir gül. Aşılı bir gül arkadaşlar. Evet, kökünde hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi o saksıda ve o toprakta sanırım pek mutlu olmadı. Bu biraz bahçe toprağı ağırlıklı. Öyle bir toprak hazırladım. Şimdi şuraya güzelce bu arkadaşı yerleştireceğim.
Birazcık da yanmış koyun gübresi de koymak istiyorum. Çok fazla değil, böyle az biraz bir vitamin alsın istiyorum. Arkadaşlar güller aslında bahçelerde güzel yetişiyor. Biz de balkonda bir gül görmek iste-, istersek eğer böyle öğrendim ki derin saksı seviyor. Bahçe toprağı ağırlıklı seviyor. Senede iki kere de gübrelemek gerekiyor. Bunu ben iyice tecrübe ettim bu gülümde. Bu çok güzel kokulu, yedi veren aşılı bir gül. Pespembe açıyor. Bakalım inşallah bundan sonra yeni yerinde, yeni saksısında daha güzel gelişir diye düşünüyorum. Evet, yine sopasını da yanına dikmek istiyorum ki onu bağlayayım, rüzgarda oynamasın. Çünkü çok rüzgar estiği zaman, kökler oynadığı zaman yeni de ektiğimiz için kökler hava almasın arkadaşlar. Onu böyle sabitleyeceğim buraya. Evet arkadaşlar, ekim işini gerçekleştirdim. Gülü bağladım da rüzgar estiği zaman kök hava almasın diye bağlamak iyi oluyor bu açıdan. Şimdi can suyunu vereceğim. Şöyle hemen güzelce de bir can suyunu da verelim. Evet, sulamasını da yaptım arkadaşlar. Şöyle güzelce de bağladım. Artık inşallah bundan sonra güzel güzel gelişir, büyür, çiçek açar. Ben de sizlerle bol bol paylaşırım. Çok güzel, mis gibi kokan bir güldü bu. Sırf kokusu yüzünden almıştık zaten. Pes pembe de açıyordu. Bir mutsuzluk olduğu için ben şöyle bir değiştirmek istedim. Bakalım bundan sonra da daha güzel gelişir diye ümit ediyorum. Şimdilik budama yapmayacağım. Budama için daha çok erken. Şimdi daha Eylül ayındayız. Böyle Şubat sonu Mart başı gibi ben güllerin budandığını biliyorum. Budama yaparken de belki paylaşırım sizlerle. Şimdi bu boşalmış olan küp saksıyı da arkadaşlar toprağında bir dökeceğim toprağına, bir toprağına da bakacağım. Yani güzel bir toprak ama dediğim gibi küp saksı gül mutlu olmadığı için içerisinde değiştirdim. Bunun içerisine de toprağını zenginleştirip şöyle biraz havalandırıp toprağı şöyle bir dökeceğim. İçinde ölü kökler var muhtemelen gülün. Onları temizleyip biraz da yeni toprak ilave edip biraz solucan gübresi falan da koyabilirim. Şurada görmüş olduğunuz benim çiçeklerimi maalesef arkadaşlar sardunyalarıma tırtıl dadandı. Bu ev sahibinin erik ağacından muhtemelen bu tarafa geliyor. Tırtıl çok oluyor bu mevsimde özellikle. Her ne kadar ilaçlama yapsam da bitkilerime bir şekilde geliyor. Baş edemiyorum yani. Bu sardunyaları buradan bir şekilde almam lazım benim. Belki diyorum bu küp saksının içerisine onları güzelce ekebilirim. Sardunyalar da biliyorsunuz ki böyle biraz derin saksı seviyorlar. Bir, bir, bir onları deneyeyim içerisinde dedim.
Bakalım, onları da ektiğim zaman sizlerle zaten paylaşırım. Hem bir sardunyalarıma da bir genel bakım olmuş olur. Güzel bir budarım, ilaçlarım. Ölmüş yapraklarını, tırtılın yediği yaprakları bakar mısınız arkadaşlar? Çıtır çıtır yedi ya. Yani gerçekten hani mücadele etmek biraz zor oluyor. Tırtıl bir kere geldi mi kovamıyorsunuz yani. İstediğiniz kadar ilaçlayın. Yiyeceğim diyor arkadaş yani. Çıtır çıtır da yiyor vallahi. Bir tek kaktüslere gelemiyor. Sukulentlere de tırtılın geldiğini hiç görmedim. Ama sardunyaları çok güzel severek iştahla yiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Böyle güzel de bir yağmur başladı İstanbul'da. Eylül ayının geldiğini tamamen artık hissediyoruz. Hava oldukça güzel serinledi. Bir nefes aldık gerçekten. Çok bunalmıştık çünkü. Sizlere de şöyle bir boğazı da göstereyim, görüntüleyeyim istiyorum videomu kapatmadan. Evet arkadaşlar, daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.